Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için slime hazırlama seti aldık. Halkmar'a gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam 14 liraya aldık. Uygun bir fiyata. Biz de bir deneyelim dedik slime hazırlama seti. Ve ilk kez sizlerle açacağız kutuyu. Bakalım nasıl yapılıyor. Evet. Birlikte şimdi açıyoruz kutumuzu. İçinden bir kağıt var. Şu şekilde nasıl hazırlanacağına dair, nasıl hazırlandığı bilgi veriyor. Bakalım. Şimdi kutudan çıkartıyoruz. Şöyle yeşil renginde polimer var. Hazır polimer yazmışlar. Bırakalım. Ufak bir tane boraks kıvamlaştırıcı. Onu kıvamlaştırmak için kullanacağız. Herhalde öyle yazıyor. Diyor ki ister simle ister de bu ufak köpükler var. Hafif olan köpükler. Bu da simimiz. Bunu boşalttık. Okuyorum şimdi size nasıl hazırlanacağını. Evet, büyük şişedeki polimeri bir kaba koyunuz diyor. Arkadaşlar şöyle bir kap hazırladık biz. Elimizde olan bir porselenimizle polimeri tamamını kaba boşaltınız diyor. Boşaltıyoruz birlikte. Boşalt. Yağ da varmış içinde. Ufak gözüküyor. Neredeyse kabı doldurdu. Evet. Kabımızı boşalttık. Polimeri. Ondan sonra kıvamlaştırıcıyı tamamını aynı şekilde polimeri boşalttığımız kaba boşaltalım diyor. Evet, boraks kıvamlaştırıcı arkadaşlar. Şu an polimerin içine, üstüne boşaltıyorum. Evet. Sonra üzerine ne demiş bakalım. Kıvam almaya başla, iyice yoğurun diyor. Evet, elinizle diyor kıvam almaya başlayana kadar iyice yoğurun diyor arkadaşlar. Burada da Sağlık Bakanlığı onaylı demiş. Çocuklar için güvenli. Şuraya da yazmış tekrardan. Yani hani elle karıştırırsak bize bir şey olur mu? Eldiven takalım mı ya da bir çubukla karıştıralım mı diye düşünen olur. Ama Sağlık Bakanlığı onaylı, elle karıştırınca bir şey olmuyor diyor. Kıvam alana kadar şimdi elimizle karıştıracağız biz de. Evet arkadaşlar. Hamur gibi yoğuruyoruz şu an. Kıvam alana kadar. Evet, karıştırıyoruz.
Evet. Nasıl bir şeye benzedi size söyleyeyim şu an. Hissettiğim jöle tarzı. Jöleler olur ya meyveli. Şu an onun hissini verdi bana biraz. Evet. Bakın. Şu an <laughs> böyle karıştırıyorum biraz daha. Evet. Şu an kıvam aldı arkadaşlar. Demiş kıvam alana kadar iyice yoğurun. Evet. Şu an gördüğünüz gibi şu kıvamı alıyor. Evet. Şu an bu kıvamı aldı. Evet. Biraz bekledikçe daha da iyi oluyor hatta. <laughs> Hatta şu an <laughs> çok güzel stres tarzı bir şey oldu. <laughs> Evet. Diyor ki sim mi kök mü? Ben şöyle düşündüm. Dedim ki yarısını sim yapayım. Yarısını da bu beyaz şeyden yapayım. Siz ikisini de görün. Aldıktan sonra hangisini yapmak isterseniz. Bakın şu an şu kıvamı aldı. Böldüm ben. Evet. Yarısını şöyle masaya bıraktım. Simi dökeceğim şimdi. Simin de yarısını dökeyim. Çünkü yarısını aldım. Evet. Simin de yarısını döküyorum arkadaşlar. Biraz daha fazla olsun. Şöyle renklensin. Aman Allah'ım. Sim de. Evet. Şöyle. Yoğuruyorum iyice şimdi simde. Evet. Daha sonra evet, simi iyice şey yapsın diye şöyle bir evet, elimdeki simleri almasında uğraşıyorum. Bakayım şu an evet simlendi arkadaşlar. Şöyle bir yakından çekelim. Sim biraz parladı şu an. Hatta ben diyorum ki simin tamamını boşaltayım. Bakayım nasıl olacak. Merak ettim. Biraz sanki az geldi gözüme sim. Evet, simin tamamını boşalttık. Evet. Şimdi bu simi de daha sonra şu an bekledikçe arkadaşlar bak masaya koydum. Böyle şey gibi <laughs> yayıldı. Bataklık gibi kendi kendine yayıldı şu an. Böyle bir garip görüntü aldı böyle. Sanki evet, simin tamamını bıraktım. Bu arada bütün elimdeki simleri de alıyor. Yani hiçbir yerde sim kalmıyor. Mesela böyle şöyle hani dedim elimde simler mimler yapacak diye düşündüm ama yok. Evet şimdi evet arkadaşlar şöyle göstereyim size. Önce bir yuvarlayayım mesela. Bir top yapayım. Bakayım böyle yuvarlak bir şey yapayım. Evet. Şimdi şöyle uzatayım sizler için. Bakın şu an her yerinde sim var. Gördüğünüz gibi.
Simli hali bu arkadaşlar. İstediğiniz şekli alabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi sıkabiliyorsunuz. Sonra tekrar düzeliyor. Evet, slime. Simli olanı bu şekilde. Simli köşede kalsın. Şimdi diğer bakın bıraktığım, kenara bıraktığım şöyle şekillerde bir şey yapabilirsin. Mesela bununla. Şimdi evet, bunu da şöyle hafif şeyle yapalım bakalım. Nasıl olacak? Ne olmuş bu? Ufak ufak köpük toplar arkadaşlar. Hani böyle çocukken oynardık. Dağılırdı. Bakalım şimdi bu nasıl olacak? Bunu çok merak ediyorum. Evet, toplayalım arkadaşlar şöyle. Her şeyi hemen içine hapsediyor. Simi de aynı şekilde aldı. Bu şekli aldı ve köpükleri de dediğim gibi içine hapsetti. Bakın şimdi evet, artık kasemizde bir işimiz yok. Köşeye bırakalım. Evet, slime şu an. Bunu mesela yuvarlak yapayım şöyle. Tam görün diye bakın. Şöyle dursun. Bakın. Ufak beyaz köpükleri içine hapsetti. Bak simi de bu şekilde aldı arkadaşlar. Şöyle uzatıyorum şimdi sizin için. Şöyle uzatayım. Şu bu simli. Bu da bakın köpükler ortaya çıkmaya başladı. Şu an bu şekilde uzuyor. Evet. Slime videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu şekilde hazırladık. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.